Sevgili Trabzonsporlular, Transfer TV Plus kanalından hepinize iyi akşamlar, iyi pazarlar. Evet, transferde fırtına gibi esen Trabzonspor gün boyu yine transfer gelişmeleriyle, yoğun telefon diplomasisiyle, menajerlerle görüşmeler, futbolcularla görüşmeler, planlamalar yaptılar ve net bilgilere ulaştım. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum sevgili Trabzonsporlular. Evet, Gervinho Perez'i getiren menajer Gardi, Marek Hamsik için görüşmeye gidiyor ve dediğim gibi daha önce de söylemiştim, netleşmeye başladı. Pandemi nedeniyle yurt dışı ziyaretleri zor oluyor, biliyorsunuz karantina süreci vesaire. George Gardi, Bruno Peres ve Gervinho'yu getiren George Gardi, ben Marek Hamsik'i getiririm, bana bırakın demişti. Hamsik'i İtalya'dan tanıyan ve AB vatandaşı olduğu için AB ülkeleri arasında yolculuk konusunda sorun yaşamayan İtalyan menajer Gardi, Hamsik'e Trabzonspor'un şartlarını sunacak. Birebir görüşecek. Oyuncu cephesiyle yapılan ön görüşmelerde 1,5 milyon euro maaş ve çeşitli bonuslar önerildi. Slovak milli takımı ve finallere katılan, Slovak milli takımı ile birlikte finallere katılan, yani şu anda kampta olan Hamsik için Bordo Mavili taraftarlar yoğun bir şekilde Come to Trabzonspor kampanyası başlatmıştı. Bakalım, dediğim gibi Trabzonspor 1,5 milyon euro üst limitten bonuslar dışında bonuslarla birlikte herhalde 2 milyon euro gibi bir rakam önerecek. Hamsik bunu nasıl bir cevap verecek onu göreceğiz. Ama Hamsik'te biliyorsunuz oyuncunun sözleşmesi Ağustos ayında bitiyor Göteborg'la. Burada bunu bir avantaja çevirebilir Trabzonspor. Yani bonservis bedeli ödemeden şimdi alabilir ya da takımı diyebilir ki Ağustos'a kadar, sözleşmesi bitene kadar vermiyoruz. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Kamil Ahmet Çörekçi ile Trabzonspor'un yollarını ayırmıştı biliyorsunuz. Karadeniz takımları devreye girmiş Kamil Ahmet Çörekçi için. Rize Spor, Giresunspor istiyormuş Kamil Ahmet Çörekçi'yi. Özellikle Giresunspor çok ısrarcıymış Kamil Ahmet Çörekçi'de ve tecrübeli futbolcuyu ikna etmek için tüm şartları zorluyormuş. Onu da söyleyelim. Trabzonspor'a Botheim önerisi yeni bir haber. Bunu sizinle paylaşayım sevgili Trabzonsporlar. Trabzonspor'a sürpriz bir forvet önerisi geldi. Sörloth'u geri isteyen ancak Andreas CORNELİUS için de çalışan Trabzonspor'un ikinci hedefi ise bir tane de genç ikinci forvetle kadrosunu güçlendirmek. Yani bir tane de potansiyelli yedek alternatif Forvet istiyor. Bu amaçla birkaç genç forvet için zemin yoklayan Trabzonspor, Sörloth gibi Bodo Glimt'te parlamaya başlayan Erik Botheim önerilmiş Trabzonspor'a Bodo Glimt'ten. 9 Mayıs'ta başlayan Norveç Ligi'nde geride kalan 5 haftada 5 gol atan ve her 88 dakikaya bir gol sığdıran 21 yaşındaki oyuncunun Sörloth'un yeni versiyonu olduğu Trabzonspor'a anlatılmış. Trabzonspor'un scoutları hızlı hızlı bir Botheim incelemesi yapacakmış. Yani o oyuncunun bütün istatistiklerini, videolarını izleyecekler. Duruma göre 21 yaşındaki golcü için Teknik Direktör Abdullah Avcı'nın da izleyip beğenmesi durumunda olur alındıktan sonra, onay alındıktan sonra bir teklif hazırlanacakmış. Trabzonspor'un gündeminde olan Caulker konusunda Caulker bir geri dönüş yapmış. Biliyorsunuz Alanyaspor'la sözleşmesi bitti. Steven Caulker'ın Trabzonspor daha önce bir görüşme yapmıştı ama oyuncu teklifi için teşekkür edip süre istemişti ve o süre sonunda geri dönüş yapmış. Caulker Trabzonsporlu yöneticilere teklifiniz çok cazip ancak İngiltere'den görüştüğüm bazı takımlar var. Eğer Türkiye'de kalmaya karar verirsem ilk Trabzonspor'la görüşeceğim cevabını vermiş. Yani oyuncunun ilk hedefi İngiltere'ymiş, bazı takımlarla görüşüyormuş ama olmazsa Trabzonspor'un teklifini çok cazip bulmuş ve Trabzonspor İngiltere olmazsa ilk görüşeceğim kulüp Türkiye'den Trabzonspor demiş. Yani olumlu bir geri dönüş yapmış. Caulker'ı biliyorsunuz Trabzonspor'un dışında Beşiktaş ve Fenerbahçe'de istiyordu. Geçtiğimiz sezon ligin en iyi stoperler arasında gösterilen Caulker bana göre de en iyisiydi. 29 yaşında, bonservisi elinde. Bunu söyleyelim. Bazı oyunculara Trabzonspor kulüp bulmasını söylemiş. Bunları da kısaca bilgilendireyim. Trabzonspor yeni sezon kamp öncesi çalışmaları kapsamında 28 Haziran tarihinde yeni sezonu açacak Trabzonspor. Kiralık olarak farklı takımlara gönderilen 28 oyuncudan tam 28 oyuncu farklı takımlara kiralık olarak gönderilmiş. Üçüne kamp çalışmalarına katılmaları tebliğ edilmiş. Bu oyuncular Kocaelispor ile şampiyonluk yaşayan Murat Cem Akpınar, yanı sıra Muhammed Taha Tepe ve Salih Kavrazlı kamp çalışmaları için davet almışlar. Bu oyuncu, diğer oyunculara da kendinize kulüp bulun denmiş. Diyabete konusu vardı. Göztepe'de sezonu tamamlayan. Diabate'ye de ya teklif getir bize ya da kiralık git demişler. Abdullah Avcı kadroda düşünmüyor bu oyuncuyu. Göztepe'ye kiralanmıştı. Ya teklif getir ya da bizim çalıştığımız bir takıma kiralık gönder. Yani bizim anlaştığımız, sen bize kiralık, yani bize bir teklif getiremiyorsan biz seni takasta kullanmak için bir takımla anlaşabiliriz. Kiralık olarak seni gönderebiliriz. Tebliğ yapılmış. Göztepe'de aslında başarılı bir performans ortaya koydu. Ama Göztepe cephesinden kendisine seninle devam edeceğiz şeklinde bir talep olmamış.
Diabate de menajeri vasıtasıyla yurt dışından bazı takımlarla görüşüyormuş. Olmazsa Türkiye'de bir takımda kalacakmış sevgili Trabzonsporlar. Bunu da söyleyelim. Bunun dışında çok fazla soruyorsunuz. Sörloth konusunu bugün A Spor'daki yayında da gündeme getirdim. Sörloth tabii ki önemli bir oyuncu ama Leipzig'te şu anda yeni gelen teknik direktör Sörloth dışında 4 forvet var. O 4 forvet de sezona devam etmek istiyor. Sörloth'u kiraya verilmesine onay çıkacak gibi görünüyor. Sörloth'u kiraya verdiklerinde yeni bir forvet daha, kafasında bir forvet daha varmış Leipzig'in yeni hocasının. Yani Sörloth düşünülen bir oyuncu değil. Ve Leipzig'le Trabzonspor görüşüyor. Bu sezon net olarak 2 milyon 700 bin euro kazandı. Leipzig'ten, Alman kulübünden Sörloth, Trabzonspor 1,5 milyon euro net maaş ve bonuslarla birlikte gol bonusları, başarı bonuslarıyla 500 bin euroluk bonus, 2 milyon euro Sörloth önerecek. Kalan 700 bin eurosunda Leipzig'in karşılaması talep edilecek ve karşılığında da Trabzonspor Sörloth'u tekrar değerinin en yüksek seviyesine getirecek. Yani şu anda Sörloth kötü bir sezon geçirdiği için değeri çok düştü. 5 gol 2 asistle Bundesliga'da sezonu tamamladı. Leipzig'te çok yedek kaldı. Sonradan oyuna girdi. Mutsuz. O yüzden de Trabzonspor'a geri dönmek istiyor. Leipzig cephesi de Trabzonspor'da oyuncunun tekrar parlayıp geri dönmesi durumunda başka kulübe satabileceğini düşünüyor. O yüzden de şu anda takas görüşmeleri sürüyor. CORNELİUS konusunda da biliyorsunuz Trabzonspor beklemeye geçti. Oyuncuya iki kere teklif yapıldı. Oyuncu sürekli fiyat artırmak istediği için menajeri de oyuncu da Trabzonspor'un önerdiği rakamları beğenmediği için de Trabzonspor geri adım attı. Bizim alternatiflerimiz var. Bir an önce kararınızı verin demişti. CORNELİUS cephesinden net bir karar gelmediği için Trabzonspor alternatif oyuncularla görüşüyor sevgili Trabzonsporlular. Yani Trabzonspor'da her gün yeni isimler, her gün yeni gelişmeler oluyor. O yüzden Transfer TV Plus kanalına abone olmayı unutmayın sevgili Trabzonsporlular. Çektiğim videoları beğenip like atmayı da unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni Trabzonspor'dan bomba gibi transfer haberleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın Trabzonsporlular.